Arkadaşlar merhaba. Ee, karlı bir Konya sabahından merhabalar. Ee, çok güzel kar yağıyor arkadaşlar. Şöyle arkamı da göstereyim. Bugün ne yapıyoruz? Malum artan fiyatlar sebebiyle e, döner yemekte sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Onlara faydalı olması için biz de öyle. E, uygun fiyatlı yapılabilmiş en ucuz döneri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. E, şimdi markete gideceğiz bu kar yağışı altında. Marketimize gidiyoruz. Malzemelerimizi alacağız. Yapılabilecek en ucuz döneri yapacağız arkadaşlar. Markette görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an BİM'in önündeyiz. E, marketimize girelim. Alışverişlerimizi yapmaya başlayalım. iki yüz gramlık piliç e, tavuk döner bile e, on lira olmuş arkadaşlar. on lira olmuş, pahalanmış. on lira, o hatta on bir lira olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar alışverişimi yaptım. Marketten çıktım. İşte böyle poşetim. E, tavuk döner aldım on bir lira. Bir tane domates aldım. E, bir lira tuttu. Yani bir domates yaklaşık yüz yetmiş beş gram oldu. O da e, bir liraya tekamül ediyor arkadaşlar. Yani gerçekten hayat çok pahalı. Bir domates bir lira.
yetmiş beş veriyorum abi. Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
E, bir tane de mor soğan aldım. O da kırk üç kuruş. Şimdi ekmek almaya gidiyoruz. Yoğun kar yağışı altında e, ekmek alacağız. Fırına doğru gidiyoruz. Taze ekmek olsun. Güzel döner olsun. Gidiyoruz. Arkadaşlar fırından ekmeğimi de aldım. İki çeşit ekmek, ekmek aldım. Bir tane normal ekmek. iki lira verdim ona. Ee, iki tane de küçük ekmek aldım. Neden böyle yaptım? Aslında küçük ekmeklerle daha güzel oluyor ama herkes o küçük ekmeklere ulaşamayabiliyor. Normal standart ekmek aldım. iki T L. Küçük ekmeklerde bir lira. Ee, şimdi eve doğru gidiyorum. Kaymadan, düşmeden, ekmeklerim ıslanmadan hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Evde görüşürüz. Şimdi e, evde yine detaylı yaparız ama küçük bir hesap yapacak olursak zaten işlem basit. on iki lira markete verdik. dört lira da e, fırına verdik. Ne yaptı? on sekiz lira para harcadık arkadaşlar. Bakalım on sekiz liralık <laughs> malzemeyle, bu arada tam burnumun üstünde bir kar var. Ne kadar döner yapacağız, tanesi ne kadara gelecek ve ne kadar lezzetli olacak göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi A yüz birdeyim. İçilebilecek en ucuz içeceğin doksan kuruşa limonata olduğunu gördüm. Bundan da bir tane aldım. Ee, dönerin yanında iyi gider.
Arkadaşlar evimize geldik. E, malzemelerimizi aldık. Yoğun kar yağışı altında dışarıdan da e, görünüyordur belki. Neler aldık şimdi hemen kısaca onları söyleyeyim size. E, Bim'den iki yüz gramlık markasına Bay Grill e, tavuk döner aldık. Bunun fiyatı on bir T L, on doksan, on bir lira bu. E, bir tane soğan aldım, mor soğan. yüz yirmi beş grama tekamül ediyor. kırk üç kuruş. Ee, bir tane de domates aldım arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş beş gram ve bir T L. Bir domates bir T L arkadaşlar. Ama güzel bir domates. Ee, ondan sonra bir tane ekmek aldım. iki T L bu ekmek. Ee, herkes aslında bu ekmeklerle daha güzel oluyor ama herkes bu ekmeklere ulaşamaz diye e, hem bu küçük ekmeklerden hem de bu ekmekler, bu ekmekten aldım. Bunun da fiyatı bir T L arkadaşlar. İki tane de bundan aldım. Amacım e, toplam dört tane e, döner yapmak. dört tane döner yapmak. Sonra toplamı dörde bölüp e, döner başı kaça e, tekamül edecek onu bulacağız arkadaşlar. Şimdi yapılışımıza geçiyoruz. E, ocağımızın altını açalım. Şimdi burada e, bu ekstraya giriyor. Ben birazcık e, tereyağı koyuyorum. Bunu isterseniz koyun, isterseniz koymayın. Biraz eritmiştim ama biraz daha eritebilirim. Direkt bunu böyle döküyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu hafif hafif ısınırken malzemelerin doğrama işlemine geçeyim ben de. Şöyle yapalım. Yeşillik de alacaktım arkadaşlar. Mesela bir marul gibi, maydanoz gibi, ama onların e, bir demet şeklinde satıldığı için e, hem fiyatı çok arttıracak hem de e, bir göbek marul çok geleceğini düşündüğüm için onu almadım. Yani evinizde varsa e, ekmeğimizin birini hazırladık.
Ee, evet arkadaşlar, ısıttık dönerimizi. dört ayrı parçaya böldüm. dört tane yapacağım için. Şöyle dörde böldüm. Göz kararı. Malzeme biraz, döneri biraz az olacak ama yapacak bir şey yok. Maksat ucuz olması, çok doyurucu olması. Şöyle domateslerimiz arkadaşlar. Bol soğanlı. Arkadaşlar ben e, evde olduğu için dolapta bir tane de e, şey koyuyorum. Marul koyuyorum. Biraz da maydanoz. Bunlar tamamen isteğe bağlı. Sizin isteğinize bağlı. Ben bunlara para vermedim. Yani bu video için almadım. Evde olduğu için evde bulunan malzemelerle. Ayrıca buna istediğiniz gibi baharat e, baharat da atabilirsiniz. Tuz, e, karabiber, kırmızı biber, pul biber isteğinize göre atabilirsiniz. Ketçap sıkabilirsiniz. Bunlar hep ekstraya giriyor. E, biz şu an minimumu yaptığımız için bu şekilde. Bir tanesi hazır arkadaşlar. Şimdi diğerlerini hazırlamaya başlayacağım. E, hemen diğerlerini hazırlıyorum. Bir tanemiz hazır. Bunları da sade hazırlayacağım. Bu da sade oldu. Arkadaşlar bu döner fakir işi döner. Yani öyle çok malzeme beklemeyin. Bunu iki yüz gramlık döneri biz iki döner de yapabilirdik yüzer gram. Ama ne olurdu? Maliyet artardı. Biz dört yaptık. Tam bir öğrenci işi. Öğrenci işi döner arkadaşlar. Alın bir tane döner paketi, bir tane domates, bir tane soğanla bu işi bitirin. Bir tane domates, bir tane soğanla bu işi bitirin.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
on numara. Şu an döner fiyatları bildiğim kadarıyla on beş lira civarında diye düşünüyorum. Bu da hazır. Bunu da üstüne koyduk. Arkadaşlar dönerimizi hazırladık. Dönerlerimizi hazırladık. Bunun gibi e, dört tane daha yaptık. üç tane daha yaptık. Yani toplam dört tane dönerimiz var. Bir tanesi bu. E, bir de doksan kuruşa limonata almıştım. Bunu BİM'den aldım. Diğerlerini A yüz bir'den almıştım. E, bunu da fiyata dahil edersek arkadaşlar, e, döner başı tam tamına dört lira yirmi beş kuruşa geliyor arkadaşlar. Yani çok ciddi bir fark var.
Bir taraftan da limonatamı açayım. dört lira yirmi beş kuruşa döner almak şu an imkansız. Yıllar önce alınıyordu dört lira yirmi beş kuruşa. Ee, şimdi tadım yapacağız. Ee, inşallah dökmem tepsiyi de. E, tabağa tepsi demişim. Ee, şimdi hemen tadımını yapalım bakalım nasıl olmuş. İçine ekstradan marul ve maydanoz da koydum. Ben maydanozu çok severim. Eğer limonatayı diyebilirsiniz ki limonatayı yaptığın tek dönerle yiyorsun, diğerlerinde limonata kalmıyor derseniz haklısınız. Limonatayı da çıkartırsak, limonatayı dahil etmezsek fiyata dört liraya gelir. Pek de bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bence harika olmuş. Domates açıkçası şöyle, malzeme illa ki az oldu, yani tavuk döneri az oldu. Domates, soğan, maydanoz ve marul tadı gayet güzel. Sanki soğuk sandviç yiyor gibisiniz. Ama tam öğrenci işi. Döner mi döner. Bence gayet güzel döner. Arkadaşlar ben dönerimi yiyorum. Malzemeleri, fiyatları hepsini size detaylı anlattım. Siz de yapmak isterseniz dört liraya geliyor bu dönerimiz. Mutlaka yapın, bir deneyin. Bu fiyatlarla mücadelede böyle bir önlem alın siz de tavuk dönerde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Altına da yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.